Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz ama gördüğünüz gibi sizlerle beraber BEDWARS Craft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, en sonki videoya attığınız beğenilerden ve görüntülenmelerden ve yorumlardan dolayı size çok teşekkür ederim. Bir tanecik yorum var. The, onu da bilmiyorum. Yani YouTube Studio'ya gireyim dedim. Bakayım. Bu arada Portekiz İspanya bir bir şu anda. Oo. Bakalım. Şu anda doksan iki görüntülenme, altı like, iki, iki yorum. Evet arkadaşlar. beş like bir yorumu geçtiği anda video atacağım demiştim. Biraz geç kalmış olabilirim. Kusura bakmayın. İyi misiniz? Nasılsınız? Bayra- Kurban bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bütün Müslüman kardeşlerime. Oh tamam. Biz de iki, iki tane ikimiz de birbirimize çarptık. Çok güzel. Tabi bu turuncu ne yapıyor? Arkadaşlar yayınları biraz durdurduk. Video çekiyorum. Arada sırada çekiyorum. Ama günlük videolar gelecek bundan sonra. Belki bir hafta boyunca bu sözü tutarım. <laughs> Belki de hiç tutmayabilirim. Bilmiyorum. Ne kadar terbiyesizce konuşuyorlar chatte, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu adamı bulduğunuz anda sövün. Rıza Sengül on altı. Bu videoyu izliyorsan çok terbiyesiz bir çocuksun, haberin olsun. O kadar korkma lan. Bir şey yapmayacağım. Oha tutundu. Hoppa. Geçmiş olsun arkadaşlar diyoruz. Arkadaşlar bir iki el attım yani. Elimi biraz ısındırdım. Uzun zaman sonra. Arkadaşlar yarın saatini vermiyorum ama yarın da video gelecek. Çünkü yarın da tatil. Ondan sonraki günleri bilmiyorum. Belki de tarihi ayarlamalı video atabilirim. Yani bugün bütün videoları çekeceğim. Sonradan video yüklenecek. Ama o zaman da yani video beğenisi falan nasıl görüntüleme çıkar bilmiyorum işte. O yüzden fazla bir şey demek istemiyorum. O yüzden böyle atmaya devam. Arkadaşlar böyle YouTube'da karşıma çok çıkıyor bu arada. Böyle Craft Rise videosu çekenler var. Aynı benim gibi. Ya benim gibi demeyelim de yani çekenler var diyelim. Yani başkasından görmüştür. İlham olmuştur, hani çekmeye başlamıştır. Yani böyle iki yüz üç yüz görüntülenmeler alıyor arkadaşlar. Ben neden almayayım diyerek bu videoyu çekiyorum.
Alta bir tane Instagram hesabı sabitleyeceğim. Orayı takip etmeyi unutmayın. Orası da benim hesabım. Oy. Araba, fo- araba fotoğrafları yayınlıyorum oradan da. Yani kafama göre. Yine. Tabi eğer ki... Hadi da ya. Yarım kalbin kalmış ya. Al. Aşırı saçma bir dalıştı yani. Aşırı. Bu ne yapıyor? Oo, bu tam yeşil. Hadi izleyelim. F bir miydi acaba? Evet. Mükemmel bir kontratak geldi. Hayır. Yeşil olmaz. İzliyoruz arkadaşlar. Spawn kill yapıyor. Oy! Ha böyle mi oynasam lan? Eğimimin nerede olduğunu görmüyorum. Aşırı saçma biliyor musunuz? Şu an şansa bala sıkıyorum. Abi ben en iyisi Ender Pearl alayım. Ama böyle oynayayım. Niye olmasın? Tamam, geriye kaçtığına göre. Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer ki böyle oynamamı istiyorsanız böyle oynayabilirim. Hiç envanteri görmeden oynayacağım. Ama daha da güzel yani böyle. Böyle daha refah. Sadece böyle oyunu görüyoruz arkadaşlar. Çok garip biliyor musunuz? Aşırı garip geldi.
Şu an blok var elimde, tamam. Arada sırada böyle ne var ne yok diye açarım arkadaşlar. Oo, güzel oldu ha. Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle mi devam edeyim yoksa çok kötü olmuş, lanet olsun. Bir daha da böyle yapma. Kim sana böyle yapma dedim mi? Lütfen aşağıdan belirtmeyi unutmayın. Ya burada bırakalım bunları. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu buraya. Oktaymışız. Golden Apple'a geçtik. Şu anda da blokta olmamız lazım. Görmüyorum nereye koyacağımı. Oo. Böyle oynayacağız. Adamı görene kadar böyle oynayacağız arkadaşlar. Adamı gördükten sonra daha şey yapmayacağım. Söz veriyorum. Adamı bir görsem. Oğlum adam nereye gidiyor? Güzel de oturacaktık ya. Adam şunların ikisinden birinde ama hangisinde? Lan yok, adam nerede? Adam base'indeymiş ya. Ha bu adam bence mal. Yani <laughs> eline sağlık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Kablo mu bitiriyorduk? Nasıl bitiriyorduk?